Aydın, uyuma, iradene sahip çık.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ederek AK Parti'ye katılan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun kararı Aydın'da düzenlenen Aydın İradesine Sahip Çıkıyor buluşmasıyla protesto edildi. Yurttaşlar seçmenin iradesinin yok sayıldığını belirtti. Protesto sırasında Cumhuriyet Halk Partisi binasına Özlem Çerçioğlu'nun bir pankartı asıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Aydın İl Başkanlığı'nın çağrısıyla Efeler İlçe Başkanlığı önünde toplanan kalabalık partide sadakatin önemine dikkat çekti. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Murat Bakan konuşmasında sert ifadeler kullanarak Çerçioğlu'nun AK Parti rozeti takmasının ardından yaptığı konuşmaya tepki gösterdi.
Burada arkadaşımız anons ederken topuklayan Efe dedi. Topuklayan tanımı çok güzel ama Efe tanımı uymuyor ona. Efe yiğittir arkadaşlar. Efe direnişin sembolüdür. Efe milli mücadelenin sembolüdür. Biz Efe deyince Yörük Ali Efe'yi anlarız. Bundan Efe mefe olmaz. Bundan ne olur biliyor musunuz? Bizde dönenlere ya fır döndü derler ya topaç derler. Bundan olsa olsa topaç olur. Bundan sonra buna topuklu topaç diyeceğiz.